Ailesi de yorumuma, Instagram'daki yorumuma.
Büyük aşklar kavgayla başlar derler.
Yok yok, öyle aşk maşk yok.
Öyle demek istemedim yani. Hiç olayı öyle mi başladı?
Ha. Ha yok, o benim kardeşim. Ailesi de yorumuma Instagram'da. Sana taktım kafayı tabii. Ön yargılar koyarak arkadaşlığa, dostluğa, ilişkiye baştan böyle çizgiler koymak, kırmızı çizgiler koymak. Beklentim yok ki. Ben onları beklemeden senin klibinde oynuyorum. Bunu bil yani.
Evet biliyorum, farkındayım. Sadece benim için tuhaf gelen, siz beni hiç tanımadan etmeden direkt yani işte böyle bir niyetiniz varmış gibi göstermeniz beni üzdü sadece. Çünkü daha birbirimizi tanımıyoruz, hiç görmedik. Yani benim kırmızı çizgiler koymam çok normal çünkü benim de sizden öyle bir beklentim yok. Klibimde oynamanız tabii ki bana yarar. Siz yani gerçekten Türkiye'de ne kadar saygın bir isim olduğunuzu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Tabii ki benim çok fazla işime yarar. Ama hani olmazsa da sağlık olsun çünkü her türlü dinleniyor benim şarkılarım. O yüzden siz bilirsiniz ama gerçekten böyle bir düşünceye kapılıp da sırf bunun için klipte oynamak gibi bir şey
Sana taktım kafayı tabii. Ön yargılar de her çalışmamda bak seni düşünüyorum ilk etapta. Aman o da olsun. O da bir para kazansın. Benim yanımda olsun. Mutlu olsun. Zaten klip bir çıksın. O zaman da de her çalışmamda bak seni düşünüyorum ilk etapta.